Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kaktüs Lego'yu oynayacağız. Uzun zamandır çekilmiyordu. Bir ay oldu herhalde. Şimdi bundan bu sefer şunu yapmayı deneyeceğim. Nerede o? Heh, bakın bunu. Evet. Şu makineyi yapmayı deneyeceğim. Bakalım olacak bilmiyorum ama videoya geçmeden önce sizden bir ricam var. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Hemen şöyle legolarımızı dökelim. Bu arada bu aralar bayağı bir video atmıyorum. Onun için de çok özür dilerim. En son bir dün attım. O da shorts'tu zaten. Bakın arkadaşlar, kanalımı da kontrol ediyorum. İzleyenlerin yüzde sekseni abone olmuyor ya. Ne yüzde sekseni? Neredeyse bir yüzde yüzü abone olmuyor. Bakın lütfen, abone bana para kazandırmıyor. bir milyonu geçtiğim zaman verecek. bir milyonu da çok zor geçerim. Bakın bir de abonelikten oluyorsunuz, aboneye çıkıyorsunuz. Bu da beni üzüyor. O yüzden bir daha lütfen böyle abone e, abone olduk ya, bir daha abone olduysak olalım ama olmadıysak çıkın abonelikten. Ya sizi de zorlamıyorum abone olun abone olun diye. Ama olursanız güzel olur. Burada konuşurken burasını yaptık bile. Bu arada arkadaşlar kamerayla çekmediğim için videolarımı açarken hep böyle yapıyorum. O da işte videosunun, videonun kalitesini düşürüyor. Mesela M iki B'nin kameramanı var. Onlar böyle yapmıyor. Alışkın da değiller. Bu arada bunu yapmak çok zor bir şey. Yes, taktık. Aa, blok bitti.
Nasıl yapıyor? Bunu, bu da araba şeydi de neyse. Bir tane daha bunun boşunu bulmam lazım lütfen. Aa, buldum. Şöyle bir tane buldum ama. Geçen bunu ilk aldığım zaman oynuyordum bununla, tamam mı? Sonra geldi şunu taktım, bir çıkaracağım. Şöyle. Şuradan koptu tamamen. Alın bakın. O günden beri hiç oynamadım. Sadece videolarımda kullandım. Sizin de böyle küçük takıntılarınız var mı? Bir oyuncağınız kırılır. En sevdiğiniz oyuncağınız mesela. Ve onu asla oynamazsınız. Ben de böyle bir takıntı var. Şimdi arkasından da şunu şöyle takacağım. Ya bu jete benzedi ya. Birazcık tankı da andırıyor ama. Ya tankın bir tane burada, bir tane burada olmaz. Sadece şuradan bir tane çıkar gider. Ha, sonra şundan koyuyor. Bu da ne işe yarıyorsa. Of. Bir tane daha koyuyoruz. Bu arada kafama göre yapmıyorum ha. Burada öyle gösteriyor. Ben de böyle yapıyorum. Ama benim şöyle bir takıntım daha var. Bakın burada bunlardan mavilerinden var, şu karelerden. Bende neden kırmızı? Çok üzüldüm. Kandırıkçı firma. Bu firma beni izliyorsa da ne yapabilirim? Ama insan kandırıyorlar. Reklamlarına koyduklarına bak, bir de buraya bak. Zaten hep reklamda kandırıyor. Arkadaşlar bu arada hani size Kral sıfır altı kanalı falan dedim ya. İyice büyüyor o kanal. Ya bir tane Opel Corsa tanıtımı onu yirmi sekiz abone yapamaz. Ben bir günde dört beş tane video çekiyorum. Daha bir tane abone alamıyorum. O kanalda bir gariplikler var. Aa, düştü. Aa, aman tanrım.
Bu arada arkadaşlar ben sizin için aslında video çekmeye uğraşıyorum. Dün, şimdi ben size video çekecektim. Bunun aynısından. Ama ne oldu biliyorsunuz. Ya bir lastik değiştirmeye gideriz. Ya bir başka yere gideriz. Çekemedim. Oraya da tabii bunu götüremem. İşte böyle bir sebep yüzünden video çekemedim. Hadi. Zorladım, kıpkırmızı oldum. Kırdık. Al kırdım kırdım. Bakın gerçekten şaka yapmıyorum, kırmışım. Ya bu kadar da hassas oyuncak yapılmaz ki. Şuna bakın. Oh. Daha çok var ya. Bir tane şeyden alalım. Değil. Şu da değil. Ah bu bu bu. Bu özelliğimi çok seviyorum ya. Ağzımla cendere yapıyorum. Ben ağzımla neler ne müzikler yapabiliyorum. Gırtlak müziği bile yapıyorum ağzımla ben. En sevdiğim müzik türü de o derken ha bitti. Birebir aynısı. Nerede? Bir buna bakın, bir buna bak. Sadece şurası mavi ya. O yüzden pek benzemedi ama yaptık. Ben buna birkaç daha ekstra eklemek istiyorum. Niye? Uf. Niye?
Kendime gamer odası yaptım. Oradan video çekmeyi düşünüyorum. İki tane bilgisayar. Bir tane video çekemiyor ya. Monster var. Monster neymiş efendim? Bu bilgisayar video bilgisayar değilmiş. Diğeri zaten MacBook. Onda çek desen çekmez. Ya o yüzden böyle bilgisayardan çekmek istiyorum. Çekilmiyor. Buna daha ekstra nasıl ekleyebilirim? Çok hassas. Şu anda çok dikkatli olmamız lazım. Şöyle bir tane görüntü versek. Ben bunu bu tarafa bırakıyorum. Hani bu şimdi bir taş kırma makinesi ya. Ben de taş yaparım. Taş alan. Arkadaşlar bu arada doğum günüm yaklaşıyor. on Mayıs'ta. Hediyelerinizi bekliyorum. Abone, sizin hediyeniz sadece abone olsun. Bakın bende abone eksiksizliği varmış. Ha, zil çaldı. Ama neyse. Kesin bir sipariş. Şimdi de sarı taraf. <laughs> Şimdi de blok arama derdi diyecektim de kalmadı öyle bir dert. YouTuber'lık bu arada çok zor bir iş değil. Ama işte o videoyu eşyalarını hazırlamak, içeriğini bulmak zor. Mesela ben hep bu kaktüs Lego ev içeriğini içer, içeriğini çekersem ben niye o zaman YouTuber'ım ki? Şunlar elmas olsun. Tabii pek Minecraft oynamıyorum ama biliyorum Minecraft'ı. Bu arada hiç Google Play'de ben Minecraft diye bir şey görmedim. Var. Ama yanına yaklaşmadım. üç yüz T L olmuş.
Elmaslar çok güzel ama bu kadar da elmas olmaz. Ya ben bir tane e, tarihi bir yere gidiyorum. Bu kadar taş, doğal taş bulamıyorum. Ne koysak? Ee, şey mesela zümrüt. Hadi bakalım, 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 bakalım. Ya bu arada beni şöyle sorguluyor olabilirsiniz. Ya bu neden gece gizlice bir yerde çalış kalmıyor diyeceksiniz. Neden? Çünkü ben öyle bir YouTuber değilim. İzin almam lazım. Sonra o izini kabul ettirmem lazım. Sonra yer ayarlamam lazım. Uygun mu diye bakmam lazım. Ee, tank da yapabilirim. Ben bu o zaman taşı kırıyorum ya. Veya yaratık yapacağım. Bunu da tank sayın siz. Tanka da benziyor zaten. Ekmek daha. Bir tane uzun bloğumuz vardı ya. Ben niye cenderenin gerçeğini açmıyorum ki? Ama şimdi buradan da telefon almaya çok üşeniyorum. Aslında telefon almaya üşenecek de pek bir şey yok ama. İşte. Hepinizi çalışıyor. Ya ben neden tank yapıyorum? Yaratık yapacağım dedim, yaptığım şeye bak ya. Ben yaratık yapmasını bilmiyorum ki. Nasıl oldu? Bakalım şöyle. Bu bloğu kullanmayacağım.
Şimdi of. Ne yapacaktım ben? Heh, buldum. Yaratık. Bir tane buradan. Aha. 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 Aha, yaratığımızın bacakları bence çok tipsiz bir şey oldu. Aha, ismini buldum. Tipsiz yaratık. Yuhu. Yaratığımın ismini de buldum. Ne kadar yaratıcıyım. Mükemmel ya. Ya böyle bir sanatçılık olmaz ya. Aa, kollar bitti. Ne yapacağım? Ben de buradan iki tane şundan alırım. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Alın size yaratık. Şimdi bakın çok iyi bir sahne oluşturacağım. Burayı siz görmeyin. Hatta videoyu şöyle yapalım. Evet ve sahne boş. Tankımız burada. Ve yaratığımız... Aa, yaratık öldü. Bakın arkadaşlar. Normal tank değil mi? Ama tank bu yaratığı vurmuş gibi bir sahne yarattım. Ya bence çok iyi. Yaratıcı. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda, videolarda görüşmek üzere. Uzun zaman böyle bir video izleyeceksiniz. Yani bu tarz videolar çekeceğim. Çünkü çok çekmiyorum. Abone olursanız görüşmek üzere. Bye.